Evet arkadaşlar.
Evet. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Müthiş bir tablo. Şuradan izlemeye değersiniz. Müthiş bir tablo. Pastamızda ağzımız, öğrencilerimizin ağzı hep tatlı olsun.
Keplerini havaya atacaklar.
Evet. Son kep, kep atma öncesinde yine buradaki ekipteki tüm emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkürler diliyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım öğrenciler, birinciler lütfen inin aşağıya. Şimdi başlayacağız. Başlayacağız. Sayın veliler şurayı bir boşaltalım.
Balonları da boşaltacaklar.
Ya ben de gideceğim.
Hangi de oraya gidemezsin, ezilirsin orada.
Evet. Harikasınız. Kendinizi alkışlayın be. Harikasınız. Sizi seviyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaş. Kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin. El ele ve daima ileriye. Bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir yine ellerimiz dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Evet, sırada yemin töreni var. Anonsunu yapıyorum. A T L Anadolu Teknik on iki F öğrencilerinden Eslem Korkudan'ı yemin töreni için sahneye davet ediyorum.
İşte anne bu. Çantasından telefonunu ver çabuk. Telefonu nerede ya?
Necatibey Kız Teknik ve Meslek Lisesi tarafından Şahsıma uygun görülen bu diploma ile bana verilen onuru en iyi şekilde koruyacağıma, yüklediği sorumlulukların ve tanıdığı hakların her an bilincinde olarak hangi koşul altında olursa olsun onları iyiye kullanacağıma, ülkeme ve insanlığa yararlı olacağıma, şahsımın ve milletimin onurunu yükseltmeye ve yüceltmeye çalışacağıma, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına ve Atatürk ilkelerine sadık kalarak yurduma hizmet edeceğime, namusum ve şerefim üzerine and içerim. Her şeye, çatışmalara, kavgalara, küskünlüklere rağmen lise yılları hayatımızın en güzel yılları olmuştur. Unutmamak, unutulmamak ve unutturmamak dileğiyle. Sevgili öğrenciler, dört yıldır hayalini kurduğunuz ve sabırsızlıkla beklediğiniz an geldi. Evet. Necati Bey, hazır mısın? Necati Bey, hazır mısın? Beraber sayalım o zaman. on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, şimdi ver müziği.
Haydi bakalım.
Evet.
Yeni bir başlangıca merhaba diyorum size sevgili gençler. Hayat size yüreğiniz kadar güzellikler sunsun. Yolunuz açık olsun. Çok mutlu olun. Saygıdeğer konuklar, mezuniyet törenimize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi eğlenceler ve müzik diyoruz. Haydi bakalım, eğlenme zamanı.
Orada ne kadar insan var, ezilirsin. Balon alayım mı?
Evet.
Ne yapacağım? Ezilirsin. Bunlar patlatıyorlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi sizleri kuyu grup hayatle baş başa bırakıyoruz. Eğlenmeyen kalmasın. Evet, dört sene, beş sene çok büyük eziyetler, çok büyük çalışmalar gerçekleşti. Eğlenmek sizin hakkınız. Lütfen bu gecenin hakkını verin. İyi eğlenceler.